Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer çıktığı canlı yayında okullarının kapanıp kapanmaması ile alakalı çok önemli bir açıklamada bulundu. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer canlı yayında dedi ki şu anda grip vakaları yaygınlaştı ama Sağlık Bakanlığı ile sürekli koordine halindeyiz dedi. Ve gerçekten okullarda yine grip salgınının yani grip vakalarının da yaygınlaştığı biliniyor. Bununla birlikte Bakan Özer dedi ki Sağlık Bakanlığı ile koordineli çalışıyoruz. Okulları kapatmayı gerektirecek bir durum şu anda söz konusu değil açıklamasında bulundu. Ama ileriki dönemlerde tabii ki Sağlık Bakanlığı tarafından da eğer grip vakalarının ciddi bir şekilde artışı gözlemlenirse okullarda maske takma zorunluluğu vesaire bunların tekrardan gelme ihtimali bulunuyor mu? Evet, bulunuyor arkadaşlar. Şu anda okullarda ve çocuklarda grip vakalarının ciddi bir şekilde yayıldığı da Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tarafından da duyuruldu. Ama okulları kapatacak herhangi bir durumu şu anda olmayacağını da belirtildi Bakan Özer tarafından. Bu güzel bir açıklama ama bir yandan da tabii ki öğrenciler adına da çok iyi olmayan bir açıklama. Çünkü öğrencilerimiz işte grip vakalarından dolayı okula gitmek istemiyor vesaire. En azından grip olan öğrencilere vesaire devamsızlıkta da bir bakalım nasıl olacak, yazılacak mı, yazılmayacak mı, bu konuyla alakalı bir düzenleme getirilmesi öğrenciler tarafından bekleniyor. Ama dediğimiz gibi sizde eğer bir grip vakası belirtisi varsa kesinlikle okula gitmemenize çok büyük bir fayda olacaktır. Onu da belirtelim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz diğer videolarımızda.